Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Yemin dizisinin yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Heyecanla akşamı beklediğimiz dizimiz Yemin dizisinin yeni bölümünde neler olacak neler? Emir Gülperi'ni konağa getiriyor ve olaylar gitgide büyüyor arkadaşlar. Aksiyon dolu dizimizin dördüncü sezonunun muhteşem bölümlerinin en güzel karesini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.